Herkese merhabalar. BİM'de aşure hazırlıkları başladı. 24 Haziran tarihinden itibaren, yani salı günden itibaren geçerli olan fiyatları hemen aktarıyorum sizlere. Saban marka aşurelik buğday 1 kilogram 24,75. Yurdum haşlanmış bakliyat çeşitleri 830 gram kuru fasulye ve nohut 29,75. Hazarbey aşurelik meyve karışımı 250 gram 79,50. Ülker bizim dörtlü ekonomik paket margarin 105 TL. Familya tuvalet kağıdı 40'lı 249 TL. Yayla hazır aşure 28,50, Doktor Oetker hazır aşure 47,50. Bu arada abone olup destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geldik aşurelik ürünlere. Tariş küp kesilmiş kuru incir 150 gram 49 TL, çiğ yer fıstığı 300 gram 52,50, Meray kırık ceviz içi 400 gram 189 lira, Keyifçe soyulmuş çiğ badem 130 gram 89 TL. Devam ediyoruz. Gürsay kıyılmış fındık 100 gram 64 TL, Tariş lokmalık kuru incir 300 gram 99,50, Sanitta dolmalık fıstık 25 gram 79,50, Sanitta marka karanfil 25 gram 19,50. Sanitta kuş üzümü 75 gram 37,50, Destan kabuk tarçın 50 gram 27,50, Destan marka Hindistan cevizi 120 gram 38,50. Evet, yaptığınız aşureleri kolayca dağıtabilirsiniz. Fresh Up kapaklı aşure kabı altılı 27,50, Fresh Up marka alüminyum aşure kasesi onlu 27,50, desenli aşure kasesi altılı 55 TL. Şimdi de sırada bakliyat çeşitleri var. Efsane baldo pirinç 5 kilogram 335 TL, Hasata basmati pirinç 1 kilogram 77,50, Hasata bulgur çeşitleri 1 kilogram 34,50. Selva makarna çeşitleri 14,75, Kristal Anatolia Natural sızma zeytinyağı 1 litre 199 TL. Evet, yaz geldi, sinekler sıkıntı yaratmaya başladı ama buna önlem olarak Defans sinek kovucu vücut losyonu 85 TL, 30 gece etkili Detan elektrolikit cihaz artı yedek 159 TL, 30 gece Detan elektrolikit yedek 99 TL. Kaanlar siyah zeytin 1 kilogram 125 TL, Ece zeytin yeşil zeytin 900 gram 110 TL, Agu Baby bebek bezi aylık paketleri yüzlü maxi 82'li Junior 70'li X Large 245 TL. Familya kağıt havlu 16'lı 3 katlı 179 TL. Temizlik ürünleriyle devam ediyoruz. Viking çamaşır yumuşatıcı 5 litre 105 TL. Hyper Hypo yoğun kıvamlı çamaşır suyu 3700 ml 95 TL. Domestos yüzey temizleyici 1500 ml 59 TL. Domestos VC blok 5'li 139 TL. Omo Express 37 yıkama sıvı çamaşır deterjanı 1480 ml'e denk geliyor. Beyazlar için 164 TL. Mr. Oxy Maxima sıvı bulaşık deterjanı 650 ml, 2 çeşit limon ve yaban mersini 39,50. Dove sabun 29,50.
Golden Rose marka fiyatları düştü. Şampuan ve saç kremi 85 TL. Comfort Family patik kadın çorabı onlu 105 TL. Erkek onlu çorap 109 TL. Ivory ıslak havlu 3x20'li 25 TL. Şele Capitol kadın erkek deodorant 100 ml 49 TL. Şele Mens kadın erkek rolon 50 ml 49 TL. Kişisel bakım ürünlerine geçiyoruz. Veet tüy dökücü krem kadın için 100 ml 95 TL. Erkekler için 200 ml 195 TL. Gillette Venüs ikili kadın tıraş bıçağı 149 TL. Mara damla başlıklı biberiye lavanta bakım yağı 100 ml 99 TL. Yine aynı marka biberiye lavanta saç suyu 200 ml 99 TL. Kişisel bakım ürünleriyle devam ediyoruz. Flormar göz dudak kaş kalemi çeşitleri 99 TL. Dikişsiz uzun boxer kadın 59 TL. Yapışkanlı silikon dekolte sütyeni 189 TL. Molped günlük hijyenik pet 30'lu 39 TL. Molped hijyenik pet 18'li gece 69 TL. Evet, 24 Haziran Salı günü BİM'lerde başlayan indirimleri sizlere aktarmaya çalıştım. Eğer abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hepinize selamlar, kolay gelsin.